Türk futbolunda bahis skandalı ortaya çıktı. 152 hakemin aktif olarak bahis oynadığı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu tarafından yapılan basın toplantısıyla belirtildi.
Korkunç kötü bir olay. Yüz kızartıcı bir durum. Yani hem hakemlik yapıp hem o tarafta olmak utanç verici bir durum. Pisler, pis insanlar bu camiada kalmasın. Bir an önce defolup gitsin. Futbol gereken güzelliklerle beraber sahada olsun.
Bu hakem arkadaşlarımızın etki ettiği maçlarda birileri haksız kazanç elde ederken birileri evine ekmek götürmekten mahrum kaldılar belki de.
Evet.
Birilerinin ekmeğine taş konuldu tabiri caizse. Doğru bir davranış şekli değil. Sağlıklı bir insanın, hele hakemlik camiasında sağlıklı bir insanın bu kadar üst düzey, bu kadar sayıda bahis oynaması bazı şaibeleri ister istemez aklımıza getiriyor. Açıklanan rakamlar endişe verici. Hangi liglerde hangi takımların canlarını yaktılar, hangi sporcunun evine götüreceği ekmeğe mani oldular. Bu çok büyük bir vebal.
Evet.
Bu vebalin altından bu hakem camiası nasıl kalkacak? Ben kestiremiyorum açıkçası.